Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir ilk önce bir selam verelim tabi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi arabanın bir kapılarını açalım. Bakalım bir değişiklik falan olmuş mu? Daha bence olmamıştır. Yine de bir bakalım. Şöyle arabayı durduralım. Tamam. Kapıları açtık. Şimdi inelim. Oha. Ne oldu la? Deprem mi oldu? Şunları kapatak. Yanlışlıkla elimiz mi filan der. Tamam. Şimdi şöyle bir zıpla şuraya. O kadar da demedik oğlum. Ay gel şuraya. Oo, sunroof varmış. Üf. Bilmiyordum ha. Ay. Şimdi bakalım. AQ markası var tabi. Bizim de arabamız var. Eskiden aküsü vartaydı. Hepsi akıttı o. Neyse, bu kablolar pembe. Pembe olmasaydı daha güzel olurdu o. Aynı böyle arabanın rengiyle birlikte değişseydi daha güzel olurdu bu. Tofaş. Uf. Tofaş yazısı var arkadaşlar motorda. Hem de el yazısı. <laughs> Aa, burada şey var arkadaşlar. <clears throat> Mini plakalık var. Bakın diyor beğen kanka. Arkadaşlar lütfen söylemeyi unuttum. Arkadaşlar lütfen videoyu arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beğen kanka gene burada da yazılı. Arkada da yazılıydı sanki. Evet aynen beğen. Her yere de yazılmış la. Ben sadece şey dedim. Arka yere dedim. Her yere yazmış bu plakayı. Allah Allah. Neyse. Bakalım şöyle şurada sanki Tofaş yazısı gördüm. Hello. Şurada da Tofaş yazısı var. Ay. Heh. Aa, burada arkadaşlar şu paspas mıdır nedir, ne diyor bunlar alo. Neyse onları bilmiyorum da bir arabaya bir girelim hele. <clears throat> Ay arkadaşlar bu aralarda biraz hastayım. Dualarınızı eksik etmeyin. Bu arada kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Şimdi arabayı çalıştıralım ve gidelim. Şöyle daha çıkalım arkadaşlar. Hani şu bir çıkamadığımız bir türlü bir dağ vardı ya. Bir ara sanki çıkmıştık da daha ondan sonrasında çıkamamıştık. Bir gidelim tekrar bir çıkmaya çalışalım. İlk önce bir arabanın benzini dolduralım. Hortum gibi içiyor la bu Tofaş benzini valla. Ha bu ne bu?
Ay, geri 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 oğlum, çok gittim oğlum. Oh. Tamam. Şimdi şuradan da bir bakımlarını yaptırak. Şöyle. Tamam, şuradan çarpmadan geri ileri. Tamam arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Suspension'ı da yükseltek. Suspension. <laughs> Suspension. Bak full yap böyle. Tamam. Şimdi haydi. Görevimiz tehlike. Dön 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 dön. Gidelim. Hoppala. Arkadaşlar bu arada arabanın hangi renk olmasını istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Yani çekinmeyin hiç. Yoksa ben zaten bu renkleri arkadaşlar size göre yapıyorum. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Oho. Hadi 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 hadi. Hadi yan yan yan. Ya, hayır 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 hayır. Yana doğru, yana doğru. Aferin aferin aferin. Aferin Tori. Hayır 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 hayır. Doğru düzgün. Abo. Geri geri mi gitsek acaba? Dur. Dur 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 dur. Tamam. Şimdi bas gaza. Tofaş, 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 Tofaş. Hayır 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 hayır. Abo abo abo. Geri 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 geri. Alo, geri de gitmiyor. Tamam. Şöyle geri. Dur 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 dur. Şöyle sağ sağ sağ. Haydi Tofaş, yaparsın Tofaş. Hayır hayır hayır. Heh, tamam. Heh. Yuh. Acaba buradan yukarıya çıkar mı bu? Geri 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 geri. Dur. Dur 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 dur. Dur lan. Durmadı bir türlü. Hayır. Hayır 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 hayır. Gaz ver gaz ver gaz ver. Gaz ver dedim sana. Hı. Bas gaza. Haydi. Haydi Tofaş. Yaparsın Tofaş. Aslansın Tofaş. Haydi. Ve gol. <laughs> Gol nereden çıktı lan? <clears throat> Ay. Üf. Boğazım şey oldu. Aa. Villa var orada. <gasps> Abo. Kaç TL'ymiş? Ben alırım bunu. Üf. Denize bak.
Oo, o ağaçlara gidebiliyoruz mu lan? La oraya şehirde nasıl ağaçlar geliyor oraya? Oyunun yapımcısı da biraz saçma yapmış oyunu. Hele dur. Şuradan render yok mu la? Bu uzaklık mesafesini yükseltmek için. Yok, olmadı. Neyse az geri git. <clears throat> Burayı da çıkacak mı bakalım. Tofaş. Dır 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 dır. Hazır. Aa, ver gazı. Turboyla kalktı adam. Ay yo, çıkmaz lan buraya, dur dur. Üf, ben bakmadım ki buranın büyüklüğüne. Hemen bu. Hele bakın arkadaşlar. Üf. Tofaş sen çıkaman değil mi buraya? He bak çıkamıyor. Yazık lo. Bu. Arabadan inince niyeyse bir sürü upuzak yerleri görebiliyorum. Arabada hiç. İki adım yanımı bile göremiyorum. Ha, o kadar yani. Tofaş, Tofaş'ın sesi geldi. Üf. İki adım yürüdüm hele bak. 500 adım yürümüşüm gibi gözüküyor. Hadi bas gaza. Oo, çok güzel o. Aa, orada köprü var. Aa yok la, ora bizim ev. O suyun içine bir girelim biz arkadaşlar. Hani orada bir göl var arkadaşlar yukarıda. Görürsünüz zaten. Aa dur şimdi gidelim lo. Zaten ta yukarı çıkıp inene kadar 5 saat olur. Hadi lo oğlum. Bakın arkadaşlar dedim ya size. En iyisi yürüyerek git. La pıh la. Şöyle yan yan gitsem. Yok olmuyor. Haydi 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 adam. Haydi. Hoppala. Hoppala. Hoppala hoppala hoppala. Tamam geldik. Şimdi arkadaşlar binelim arabaya. Aslında içten içten gerekiyor. Tamam. Tofaş ne yapıyorsun Tofaş? İlla ilk marşını turboyla alacak yani. Woohoo! Tofaş gidiyor. Dırırındın. Amanin bu. Aha gitti gitti la gitti la gitti la bu. Woo! Kız. Anu Tofaş gitti. Pihlo. Arkadaşlar hani orada bir göl var ya diye oraya girek. Oo.
Hadi adam bu adam da çok yavaş gidiyor ama. Hızlı olmaya, koşmaya basayım. Adam bir duruyor bir kalkıyor, bir duruyor bir kalkıyor. Aynı bizim araba gibi. Haydi. Ver gazı. Arkadaşlar ben arabayı kırmaya çalışacağım. Her yerini kıracağım. Ha bak mesela şu eve çarpacağım. Of. Öyle bir çarptı, arabanın tipi yamuldu böyle. Lan. Oha, araba sıkıştı. Hı. Ne oldu lan daha yeni? Haydi haydi. Araba da bir türlü dönmüyor. Aha bu ne? Piramit. Aa yok lan evmiş. Ana ana ana. Ha, arabayı kıracaktık da. Benim beynim gidiyor. Arkadaşlar beynim gidiyor lan.